Merhaba arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Bu derste sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz. Modifier List kısmından buradaki kullanacağımız genel komutlar nedir? Bu kısımdan ne yapabiliriz? Nasıl düzenlemeler yapabiliriz? Bunları sizlere anlatacağım. Arkadaşlar, öncelikle sahneme bir box oluşturuyorum. Daha sonra Alt W'ye basarak ekranıma girdim. Daha sonra herhangi bir yere sağ tıklıyorum. Objemin seçiminden çıkmak için tekrardan sol tıkla herhangi bir yere tıkladığım zaman herhangi bir boşluğa objemin seçiminden çıkabiliyorum. Tekrar objemi seçerek Modify kısmına geliyorum. Arkadaşlar, buradaki Modifier List bildiğiniz üzere modelleri düzenlemek ve üzerlerinde değişiklikler yapmak için kullanılan güçlü komutların bulunduğu bir parametreler. Buradan mesela arkadaşlar sizlere en sık kullanılan önemli komutları ve bunların ne işe yaradığını detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle sizlere şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bunu açtığınız zaman burada bir ton komut çıkıyor. Yani ilk başta kafanız karışabilir, korkabilirsiniz. Yani diyeceksiniz ki ben bunları nasıl öğreneceğim, nasıl yapacağım diye korkabilirsiniz. Bu çok normal. Ama arkadaşlar, biz bunların hepsini öğrenmemize gerek kalmıyor. Yani sadece 3ds Max çok geniş bir araç. Her alanda kullanıldığı için çok fazla komut var. Her alana yönelik komutlar oluşturmuşlar. Fakat biz mimari olarak, görselleştirme olarak kullanacağımız için buradan temel komutları kullanacağız. Ben de sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle basit olarak bir bend atalım. Zaten bunu önceki derslerimizde atmıştık. Arkadaşlar, bend bükme komutudur. Buradan parameters kısmına gördüğünüz gibi parametreler açılıyor. Buradan angle ile açısını, direction ile yönünü belirleyebilirsiniz. Buradan akslar ile ise herhangi bir aksını seçerek bu objemizi bükebiliriz arkadaşlar. Buradan sağ tıklayarak bu komutumu silebilirim. Farklı bir isim verebilirim. Bu tarz özellikleri ayarlayabiliriz. Daha sonra taper komutumuzu size anlatayım. Arkadaşlar, taper ise bir nesnenin ucunu daraltmamızı veya genişletmemizi yarayan bir araçtır. Mesela ben bu box'ı bu komut sayesinde bir koniye dönüştürebilirim. Mesela ucunu bu şekilde bükebilirim, genişletebilirim. Daha sonra buradan curve ayarıyla oynayabilirim. O da bu kenarlarının daha fazla yumuşamasını sağlıyor. Bu diğer kısımlarla zaten oynamanıza gerek yok. Taper basit olarak bu işe yarıyor arkadaşlar. Daha sonra twist komutumuz var. Bu da objemizi genelde bükme ve bir eksende döndürmemizi sağlar. Yani bir nesneyi bir eksen etrafına döndürerek bir burma efekti oluşturabiliriz arkadaşlar. Genellikle kablo, ip veya spiral şekiller yaratmak için ideal bir komuttur.
Mesela bunun için bir silindir kullanalım. Hatta bir silindir oluşturacağım. Daha sonra modifier list kısmına gelip buna bir twist atıyorum arkadaşlar. Daha sonra angle aracımı arttırıyorum. Gördüğünüz gibi objemi belli bir kısımda büküyor arkadaşlar. Buradan bias kısmından ise bükme yoğunluğumuzu arttırabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde mesela bunu kutumuza da uygulayabiliriz. Bu şekilde angle'ını, açısını ayarlayabiliriz veya bias kısmından bu yoğunluğunu arttırabiliriz arkadaşlar. Bu modifierleri da siliyorum. Daha sonra FFD komutumuz var arkadaşlar. Öncelikle FFD yazdığım zaman gördüğünüz gibi 5 adet komut çıktı karşıma. Arkadaşlar, biz buradan genelde FFD box kullanırız. Fakat bunlar da bunun alt komutları. Genelde hepsi aynı işleve yarıyor. Fakat mesela buradan objemin burada mesela FFD 2x2 versiyonu var. 3x3 versiyonu var. 4x4 versiyonu var. Bir box atayım. Daha sonra bunları sizlere anlatayım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4x4 olarak geldi. Yani bu şu manaya geliyor. Objemin 4 farklı eksende böyle çizgiler ve pointler oluşturuyor. Bunlar ne işe yarıyor? Sizlere bunu göstereyim. Öncelikle control points kısmından bu noktaları seçebiliyoruz arkadaşlar. Bunları istediğimiz gibi gördüğünüz gibi kaydırabiliyoruz veya toplu bir şekilde bunları seçebiliyoruz. Bu şekilde nesnelerimizin kontrol noktalarını manipüle ederek şekillerini değiştirmemizi sağlayan bir komut aslında. Yani bu komut ile mesela bir kutunun eğip bükmek için bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela bu şekilde kaldırabiliyorum. Daha sonra buradan set number of points diye bir kısım var arkadaşlar. Buradan da uzunluk, genişlik ve yükseklikte kaç tane nokta olacağını da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela 2x2 yaptım. Sadece üst kenarlarda oldu. 3x3 yapalım. Gördüğünüz gibi orta kısımlara da geldi. Buradaki kısımlarla, komutlarla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Set number of point'i kapatalım. Daha sonra alttaki ayarlarla uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunları kullanmıyoruz zaten. Sadece objemin üzerine gelip bir FFD box atıp buradan set number of points kısmından ihtiyacımıza göre buna numaralar vererek aslında objemizi düzenliyoruz. Mesela bunu bir çaydanlık üzerinde de yapalım. Buna bir FFD box attım. Mesela 6 olarak ayarlayacağım. Daha sonra alt kısmından control points'e gelip buradaki point'leri seçtim. Gördüğünüz gibi objemin mesela sadece bu kısmını istediğim şekilde genişletebiliyorum, büyütebiliyorum. Bu şekilde objelerimin, nesnelerimin kontrol noktalarıyla şekillerini değiştirmemi yarayan bir araç aslında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de değiştirebiliyorum veya buradan eski haline de getirebiliyorum.
Daha sonra sizlere Turbo Smooth'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bir kutumu kenara çağırdım. Arkadaşlar, Turbo Smooth şu işe yarar. Bir nesneyi daha yumuşak ve pürüzsüz hale getirmemizi sağlayan bir komuttur. Yani nasıl uygularız? Mesela geldim, objeme bir Turbo Smooth attım. Gördüğünüz gibi daha yeni bir küptü. Bunu objemi daha yumuşak ve pürüzsüz bir hale getirdi. Burada iterations diye bir kısım var. Öncelikle F4'e basalım. Ne olduğunu görelim. Gördüğünüz gibi tüm kenarları yumuşatabildiği kadar yumuşattı arkadaşlar. Buradaki iterations kısmını arttırdığımız zaman ise bu yumuşatma sayımızı daha fazla arttırabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi segment sayımızda, kenar sayımız da artıyor. Yani düşük poligonlu modelleri daha gerçekçi, yüksek kaliteli bir hale de getirebiliyoruz. Bu şekilde kullanılan bir komuttur arkadaşlar. Mesela buradaki çaydanlığıma geleyim. Segment sayımı düşüreyim arkadaşlar. Mesela 2'ye düşürdüm. Gördüğünüz gibi daha sert bir cisim. Gelip buna bir turbo smooth attığım zaman ben bu objemi daha yumuşak bir hale getirebiliyorum. Daha gerçekçi bir hale getirebiliyorum arkadaşlar. Buradaki iterations değeriyle oynayarak da bunu arttırabiliyorum. Yani bu alttaki komutları da bilmenize gerek yok arkadaşlar. Bunu silebiliriz. Daha sonra bir plane oluşturacağım. En çok kullanılan komutlardan birini daha sizlere göstereceğim. Arkadaşlar, shell diye bir komutumuz var bizim. Bu komutta da iki boyutlu objelerimize 3 boyutlu bir görünüm sağlayabiliyoruz. Bunun için ideal araçlardan biridir. Mesela buradan outer amount dışa doğru ne kadar çıkıntı yapacağını, inner amount ise içe doğru ne kadar çıkıntı yapacağımızı ayarladığımız araçtır. Buradan değerler verebiliriz. Segment sayılarımızı arttırıp düşürebiliriz arkadaşlar bu kısımdan. Daha sonra buradan straighten corners ise bazen tam düzgün bir şekilde shell yapmayabiliyor komutumuz. Bunu da straighten corner seçeneğimizi aktif hale getirip kullanabilirsiniz. Mesela bunu herhangi bir rectangle veya line üzerinde de aynı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki boyutlu bir cisme, nesneyi üç boyutlu bir hale getirebiliyoruz. Daha sonra sizlere lathe komutundan bahsedeyim. Arkadaşlar, öncelikle ön görünüşe geliyorum. Daha sonra bir line alacağım. Bir obje çizeceğim aslında buraya. Line'ımla bu şekilde bir obje çizeceğim. Çok oldu. Bir tık daha kısacağım bunu. Ne çizdiğimi daha sonra net bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Şu an çok basit bir şekilde çizdim. Çok detay vermedim. Tamamen sizlere göstermek amaçlı çiziyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki boyutlu bir şekil çizdim. Formumuz çok da güzel olmadı. Buna çok dikkate almayın şu an için arkadaşlar. Daha sonra buna gelip komut kısmından bir lathe komutu attım.
Daha sonra perspektif ekranıma geçeyim. Arkadaşlar, lathe ne işe yarar? İki boyutlu bir şekli bir eksen etrafını döndürerek 3 boyutlu bir nesne oluşturmamızı sağlar. Biz burada şimdi ne oluşturur? Şu an gördüğünüz gibi bir silindir gözüküyor. Fakat şu an eksenimiz yanlış olduğu için yanlış bir şekilde şekil oluşturdu. Bunun için buradan direction, pardon, align kısmından mean seçeneğine veya center'a basabilirsiniz. Buradan hangisi doğru bir şekilde şekil oluşturursa, gördüğünüz gibi aslında ben bir tık vazomsu bir şekil oluşturdum. Daha sonra mesela gelip buna bir turbo smooth atarak daha smooth bir şekilde oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Buradan lathe'nin altından aksa girip eksenimizi de bu şekilde büyütüp küçültebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bunu biraz daha büyütelim. Böyle aslında bir saksı gibi bir objemizi oluşturduk. Turbo Smooth'u açıp kapatarak da Turbo Smooth'un ne işe yaradığını daha net bir şekilde gördük aslında. Gördüğünüz gibi Turbo Smooth'umu aktif hale getiriyorum. Buradaki iterations değerini ne kadar artırırsam objem o kadar yumuşak bir forma sahip oluyor arkadaşlar. Daha sonra ne gösterebilirim size? Mesela simetri komutumuz var. Bunu atarak objemizin aynalanmış bir kopyasını oluşturabiliyoruz. Burada yine alt parametresinden mirror seçeneğine gelip objemizin eksenini ayarlayıp bir kopyasını oluşturabiliyoruz. Buradan yine aksımızı seçebiliriz arkadaşlar. Hangi aks bize uygunsa onu da buradan seçebiliyoruz. Bunları da silelim. Oluşturduğum iki boyutlu objeyi de siliyorum. Daha sonra arkadaşlar çok kullandığımız komutlardan biri daha var. Bunu da sizlere göstermek için öncelikle bir materyal oluşturacağım. Çok basit bir şekilde. Hatırladığınız şekilde M'ye basarak materyal editörümüzü açıyorduk. Bunu bir küçülteyim. Öncelikle arkadaşlar bunu zaten Corona Render derslerimizde çok detaylı bir şekilde materyal nasıl oluşturulur, parlaklık ayarları, gerçekçi materyal nasıl oluşturulur bunları sizlere anlatacağım. Fakat öncelikle sizlere basit bir şekilde nasıl materyal oluşturulur onu göstereceğim. Arkadaşlar materyal oluşturmak için öncelikle render setup'ıma geliyorum. Buradan Corona Render'ımı seçiyorum. Daha sonra bunu kapatıyorum. M'ye bastım. Materyal editörümü açtım. Herhangi bir yere arkadaşlar sağ tıkladığımız zaman karşımıza birkaç tane kategori geliyor. Buradaki Maps kısmı bizim malzemelerimiz için kullandığımız dokuların yer aldığı kısım arkadaşlar. Buradan objelerimize doku atayabiliyoruz. Materyal kısmı ise materyal seçeneklerimiz bulunuyor. Burada mesela buradan Corona'ya geliyoruz. Bizim genelde Corona Physical Material veya Corona Legacy Material kullanıyoruz. Bunları da size zaten Corona Render dersimizde detaylı bir şekilde aktaracağım. Öncelikle buraya basit olarak bir Corona Physical Material oluşturdum.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana materyalimin ön izlemesini herhangi bir küre şeklinde gösteriyor. Mesela buradan rengini değiştireceğim. Gördüğünüz gibi materyalim pembe renge geldi. Kırmızı yapalım. Gördüğünüz gibi kırmızı renge geldi. Aslında basit bir şekilde böyle materyal oluşturabiliyoruz. Arkadaşlar, ben size bu alt kısımda yer alan özellikleri de tek tek materyal dersimizde anlatacağım. Hiç korkmayın. Şu an sizlere çok basit bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar, biz bu malzemelerimize doku atayabiliyoruz. Bunun için sağ tıklayıp Maps deyip Corona deyip Bitmap kısmından malzemeleri sahnemizdeki objelerimize, materyallerimize bir doku atayabiliyoruz. Buradan öncelikle bir doku atacağım sahneme. Mesela rastgele bir klasörüme gireyim. Buradan bir materyal bulayım. Buradan Maps'e geldim. Mesela buradan bir ağaç dokusu, yani bir ahşap dokusu indirdim. Bunu bu şekilde malzemem karşıma geliyor arkadaşlar. Daha sonra buradan Base Color kısmına bunu bağlıyorum. Gördüğünüz gibi objeme ahşap materyalimi atamış oldum. Daha sonra objemi seçiyorum. Buradan sağ tıklayıp Assign Material to Selection dedim. Gördüğünüz gibi materyalim sahneme geldi. Arkadaşlar, size anlatacağım komut UVW Map. Arkadaşlar, en fazla kullandığımız komutlardan biridir. Arkadaşlar, bu komut sayesinde biz oluşturduğumuz materyallerimizin görünümünü ayarlayabiliyoruz. Bu objemize bu materyallerin doğru bir şekilde yerleştirmesini sağlayabiliyoruz. Öncelikle gelin bunu mesela gördüğünüz gibi yükseklik kısmında materyalin bozuldu, düzgün bir şekilde gelmedi. Üst kısımda düzgün bir şekilde gözüküyor ahşabım. Fakat yan kısımlarda kötü bir şekilde gözüküyor. Daha sonra buradan UVW Map ayarlarından arkadaşlar, biz burada en fazla box'a kullanıyoruz. Silindir bir objeniz varsa silindir kısmını veya spherical küre bir objeniz varsa spherical kısmını kullanabilirsiniz. Ama biz buradan box'ı kullanacağız. Arkadaşlar, box'ı seçtiğim an gördüğünüz gibi materyalim, yani dokum düzgün bir şekilde sahneme, objeme gelmiş oldu. Buradan length, width ve height kısmından ise biz bu dokumuzun büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Buradan mesela gelip 200 santim verdiğim zaman gördüğünüz gibi dokum 200 santim olacak şekilde büyüdü. Mesela bunu geldim 1500 yapacağım, biraz abartacağım. Gördüğünüz gibi dokum çok fazla şekilde büyüdü ve kötü bir şekilde gözükmeye başladı. Bunu mesela 100'e düşürüyorum. Gördüğünüz gibi buradaki damarlar daha küçülüyor. Yani attığımız resmi bu objeye uyguluyoruz arkadaşlar. Buradan da o resmin boyutunu ayarlıyoruz. Aslında bu kadar basit bir komut. Daha sonra bunu da silelim. Arkadaşlar, genel anlatacağım komutlar bu kadardı. Şimdi sizlere anlatmak istediğim çok önemli bir konu var. Editable Poly ve Spline araçlarının gelişmiş seçeneklerini sizlere aktaracağım. Ama bunu bir sonraki derste anlatacağım. Bu ders için bu kadardı. Sonraki derste görüşürüz.